Onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korkak, cesur, cahil, hakim ve çocukturlar.
Asker yolu beklerim, güle güle eklerim. Sen git yarim talime de, ben yolunu beklerim. Ayağa kalkıyorduk efsanelerle bir. Ayağa kalkıyorduk kırk bin köyden. Oğlu, anası, dedesi, kızı tutarak bir bir buluyordu hedefini bu imanla. Çelik yığınları gömüldü sulara. Kalanlar bir fare gibi pis ve korkak. Kaçtılar geldikleri yerlere.
O ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı olsun da hüda. Eylesin tek vatanından beni dünyadaki var. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.